Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci bölümü çekiyoruz.
Telefonu ver, doğru yürü. Ver onu.
Bir şey, bu oyunda kalmıştık. Adı bir basament. Abi ne alaka? İkincisi de var. Ben girdim. Şimdi ikinci basamente gireceğiz herhalde. İkinci. Basament 1 yazıyordu. Basament 2 yazıyordu. O oyun vardı bir de. Arkadaşlar. Gitmemiz lazım. Yoruldum, merdivenlerden falan çıktık.
Şimdi onları da mı çekiyorsun Memo? İleri git, şunları koyayım. Altına al onu, ıslanmasın.
Arkadaşlar buradaydık. Oyun değil mi? Oyun gibi bir şey. Şurada bir şey. Gidelim şuradan. Hello Neighbor gibi. Bilmem ne. Ne? Atlayacak mı? Orada ateşli bir şey var. Yanlış bu. Buraya gidiyoruz. Giremiyoruz. Ha, ikinci bölüm.
Allah korusun ya.
İkinci. Arkadaşlar şemsiye var. Neighbor'daki gibi. Oo, galiba bu mod abi. Ama ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Şimdi atalım. Hello Neighbor'daki şey değil mi siz? Oo, hayır. Düştük. Evet şey. Hello Neighbor'daki. Oo, Kazım Usta. Kazım Usta'nın oyununa girmişiz. Basament yazıyordu. Evet arkadaşlar öldük. Şimdi baştan başlayacağız. Evet arkadaşlar gidelim buradan. Geldik. Bunu kapatıyoruz, açıyoruz. Aa. Gittik. Evet gittik. Aha ölmedik. Aa, orada kapı var. Exit'in kapısı mı?
Çıkalım mı? Birlikte çıkalım mı?
Kazım Usta. Ben Kazım Usta.
Adamın aklını
İnekler çekildi.
Hadi oğlum.
alırım. Adamın aklını alırım. Oh, adamın aklını mı aklını?
Sen kapıyı kilitlemeyeceksin mi?
Adamın aklını mı aklını?
Benim cüzdanım falan var ya benim.
Evet arkadaşlar, merdivenden çıkıyoruz. Şimdi biraz bekleyeyim. Abi <laughs> Basament 2'ye hemen gittik ya. Ama biraz ürküttü. Küçük çocuklar izlemesin bu videoyu. Ya yaş izlemesin. Çocuğum.
Daha önceden
Hastaneye gitmeyelim.
Terlikleri giy oğlum. Dedem burada çıkar mı?
daha önce de olmuş. Daha önceden de olmuş. Ben çok oldu.
Ya denizdeydim, aklım çıktı ya.
Bu haftaya gelirken.
Çocuklarla geldik.
Ha, denizde miydiniz siz?
Ay merhabalar.
Ha.
Merhaba.
Oturuyorduk, çıkmıştık da geçmiş olsun.
Ay sağ ol, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun. Oy.
Ben şimdi
Hı. Buradan mı?
yok, omuzdan
Omuzdan, omuzdan.
Omuzdan. Ha.
acımayacaksın, tamam mı?
Ha.
Asılırken.
Evet mesela.
Onu çünkü daha önceden de...
Böyle çekeceğim.
Yukarıya doğru çekeceksin.
Yukarıya takacaksın baba, aşağı çeksen.
İteceğim yukarıya.
Hayır, çekeceksin o şeyde yerleşir.
Evet, lazer destek.
Yukarı doğru.
Buradan mı yukarı çekeceğim?
Hayır şeyden
Bana tarif et, ben
Ya
tarif et anlamadım.
anlamadım.
bak bir dakika, bir dakika ben
Bu
Ha.
yatayım şuraya.
asılacak yapma.
Dur bir dakika, bir dakika sen dur.
Bir dakika dur.
Benim öğrencim de böyle tutuyordu.
En baştan baş.
Bak Abdullah, ne yapacağım biliyor musun?
Bir dakika sen yat. Ha.
Asıl.
Ama ne tarafı anlamadı ki, yanlış bir
Yukarıya
Yukarı siz ayağa kalkın.
şey yapmadı.
Ayağa kalkmadan olmaz.
ayağa kalkacaksın.
Ayağa kalkıp bunu çekeceksiniz.
Bunu yukarı mı çekeceğim?
Kolu yukarı doğru çek.
Korkma.
Böyle çekiyorum.
Yerleşti zaten galiba ya.
Ha?
Çekeyim mi?
Çek bakayım. Öyle değil.
Dik dik.
Yavaş yavaş.
Heh, öyle bir anda çekme.
Abdullah bak. Oldu galiba ya.
Ha?
Olmadı, olmadı. Bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapıyorum?
Biraz yukarı doğru mu yapacak?
Assignment 2.
Kafaya doğru.
Şöyle mesela çekeceksiniz.
Doktor da böyle yaparken dedim ben
Abdullah Bey şöyle tutup da çekecek değil mi?
Ha.
Baksana.
göğsüne basacaksın.
Ha, buraya.
Çok yüklenmeyeceksin ama.
Ayağa yani kuvvet almak için.
Çok yüklenmeden.
Ha, tamam böyle.
Ya, dizinden değil ya.
Ya elimle mi?
Elinle.
Hayır, ayağa kalk sen, ayağa kalk.
Ya anlatamadım, ben anlamadım.
Bak. Dur bak.
Tamam, sakin.
Yavaş, şöyle.
Ha. Göğsüne yenge bassın o zaman.
Hayır, hayır.
Senin kuvvet alman için diyor.
Sen kuvvet alman için diyorum. Yavaş yavaş Abdullah Bey, yavaş.
Şimdi.
Çek.
Çekeyim.
Ah.
Ay.
Şu tarafa doğru.
Yukarı doğru biraz ki omzuna yerleşsin.
Olsun ya.
Şurada mı?
Yok orada ne olur şurada ya omuzda ya.
Çekeyim mi gene?
Bu omzu yerine yerleştirecek.
Bakayım.
Şurası da boşluk var.
Şöyle göğsüne böyle mi
Bak
Senin güç
basarak ki?
şurada boşluk var değil mi?
alman için diyor.
Şuna
Bakayım.
Bakayım eline bakalım.
bu tarafına bak.
Aa, var doğru. Dur bakayım hele öbür elini kaldır. Aa, doğru ya.
Arkadaşlar. Oldu.
Şuraya. Ha, şuraya.
Bir dakika dur.
Peki şunu Abdullah.
Ya şimdi düzeldi dur.
Arkadaşlar şimdi şöyle
Dizinle
Ama var.
şurada.
bak dizinle şuradan dizini şuradan ha. Çek şöyle.
Yukarı bana böyle mi çekeceğim?
Öyle çekerken dizinle de it şuradan.
Ha, arkayı dizinle iteceksin.
Ha, tamam.
Yavaş yavaş Abdullah Bey.
Öyle ani hareket yapma. Yavaş yavaş çek.
Hoppa.
O kadar yavaş çekmeyle olmaz Abdullah seni kuvvetli adam da içeride.
Abi ben ne
Korkuyor herhalde.
Kork.
yapacağımı bilmiyorum ki.
Yani daha da şey yapmasın.
Canını yakacağım diye yoksa.
Tüm gücünle
Ya canım yanmaz korkma.
Ay, öyle deme, kaslar yırtılabilir Allah korusun.
Hayır bak şimdi.
Şey diyor Abdullah Bey, burayı çekerken dizinizle de
Doktor da çekerken
Evet arkadaşlar.
şuraya bak şu kemiği
Doktor nasıl çekti?
Biz şimdi bu oyunu bitirmeye değil.
doktora ben tarif ettim. Abi dedi sana şey yapmamak, yormamak için korkuyorum dedi.
Open
şurası mı çıkmış, burası mı, neresi?
Korkma dedi. Omuz ya, omuz ya.
Hastalık.
omuzdan buradan çıkıyor ya.
Yani şu Kazım
Şuradan burası.
Orada boşluk işte.
Usta'nın ayaklarına bir konayım.
Evet, evet. Bunu buradan itmek lazım şöyle ya.
Yerine takacağım makara gibi.
Dur bakayım ben.
İşte onu diyor, ayağınla iteceksin
O Kazım Usta
Ya işte ben de
diyor.
değemiyor.
bir şey yaparım sakat.
İyi ki de denizde değildiniz yani.
Ya bir şey olmaz hadi sen.
Ay nasıl aklım çıktı.
Ha, böyle mi iteyim?
Hadi.
Orada, şurada, kol şurada.
Ha şimdi Mehmet Bey çağırsa Mehmet Bey rahatsız, o bir şey
Ha,
Evet.
yapamaz.
hadi.
Hemen Abdullah Bey'in de bende numarası vardı Allah'tan ki.
Buradan tutuyor. Bak.
Aynen.
Evet. Şimdi geçiyoruz.
O zaman gidelim mi hastaneye?
Ya gerçekten yerinden çıkmış.
Hem yukarı hem boynuna doğru.
Çıktı canım.
Çıktı o, anladı zaten.
Ben
Daha önceden de çıktıydı çünkü öbür kolu. Olmuyor mu?
Ya hem yukarı kaldırırken hem de kafasına
Bir dur, bir dur, bir dur.
Hastaneye gidelim.
göre. Doğru.
şuradan şöyle asılacaksın. Yukarıya doğru. Kalk, kalk.
Bunu asılıyorum.
Ha.
Öyle bir
Asıl korkma.
Yavaş.
anda lönk diye yapma ama.
Ya asılıyorum da
Korkma.
Çek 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 desin o.
Asıl.
Çek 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 çek.
Sen de şuradan hadi.
Bir an şuradan ittir.
Şuradan şurayı.
sen oradan it o zaman Zeynep alttan.
Sen çek sen.
Ha. Çek.
Yukarı kalktı. Buradan da ittireceğiz ki geçecek.
Biz hastaneye gidelim ya. Olmayacak, olmayacak. Abdullah Bey hemen şey yapsın.
Evet tamam.
Sen böyle yat. Ve otur, nasıl yapalım? Hastaneye gidelim. Olmayacak bu, yapamıyoruz.
Ya tamam ya.
Hayır hayır, İsmail'e diyorum. Hani o hani şey yapıyor da.
Ya biz bir sakatlık yapar, ben vicdan azabı çekmek istemem ya.
Tabii, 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 tabii.
Çek diyorsun, çekiyoruz. Usulünü de bilmiyoruz. Bir yerini sakatlar.
Tabii olmaz.
Şimdi bak Abdullah.
Tabii, tabii.
Şu var ya.
Evet.
Şu şuradan çıktı, şöyle oldu.
Yerine takıl.
Evet tamam biliyorum.
Bunun yerleşebilmesi için çekeceğim, yerleştireceğim.
Anladı da.
Bak aynen.
Evet tamam çektik. Çektik, yerleşmedi.
Evet arkadaşlar uçuyoruz, uçamadık.
Yerleşmedi ama.